Gider miydiniz öyle cemiyetlere, toplantılara, yemeklere?
Giderdik. Tek İstanbul'a da gittim. Türkiye'nin her tarafını gezmişim.
Rahmetliyle beraber.
Evet. Onunla beraber. Ama gelinlerden de Allah razı olsun.
Hepsinde gidip kalıyor musunuz?
Kalırım.
Hepsinde.
Hepsine de giderim, hepsine de kalırım. Gitmesem gelirler, ararlar beni.
Gitmezseniz gelip zorla götürüyorlar sizi.
Evet.
Peki en çok nerede mutlusunuz?
Hem büyük gelinim budur. Bunun daha çok dururum.
Büyük gelin.
Hem büyük budur.
İlk göz ağrısı.
Evet.
İlk gelin farklı mı oluyor?
Evet.
Biraz ayrıcalıklı oluyor. Diğer gelinler kızmasın ama sonra. Aa, annem büyük gelininde biraz daha rahat ediyormuş.
Onu derler. Onu bilirsin, onu derler bana.
Diyorlar mı?
Onu daha çok tutarsın. Bu da biraz der bana, o bile daha çok tutarsın. İşte böyle.
Siz maşallah paylaşılamıyorsunuz anne.
Evet. Biz.
Bir başka gelinde kalınca diğer gelin sizi kıskanıyor.
Evet.
Gelinlere ne yapıyorsunuz da sizi böyle el üstünde tutuyorlar?
Hiçbir şey etmezdik. Kavga da etmezdik. İşlerine de karışmam. O da benim işime karışmaz. Böyle idare eder gider.
Yani kaynananın sevilmesi için dilini tutması mı lazım?
Evet, evet. Ha. Evet.
İleride rahat ediyorsunuz yani.
Ha.
Sizi paylaşamıyorlar.
Şimdi gelinim iyi eder, kötü eder, hiç işine karışmam. O da bana kafa tutmaz. Yani bugün cezme acıttın, beni paktın, öyle de bir şey demez.
Sizin kayınvalideniz nasıldı?
Benim kayınvalidem halam idi, babamın kardeşiydi.
Gelininiz dedi ki ben dedi kaloriferli evde dedi ısınamıyorum dedi.
Biz de aynı, ben de öyle kalifeliydi.
Soba diyor, sobada ısınabiliyorum ben diyor.
Biz de bizim de kalifeliydi, evet.
Annem yine sen bilirsin de hani yaş 87 şöyle apartman dairesinde musluğu açıyorsun sıcak su geliyor.
Ay, evet, ola da doğru, o da haklısınız. Ama gene burayı seviyorum.
Annem bu yollar yokuş.
Yavaş yavaş bir şey çıkar. Baston alına cezayı.
Çamur etraf.
Çamura, o kadar çamura girmem. Çamur olduğu zaman çamura girmem. Oğlum var oraya okulun yanına. Oraya giderim, oradan buraya gelirim.
Peki akranlarınız var mı? Arkadaşlarınız var mı?
Öyle tek kaldı, hep öldüler. Arkadaşlarım hep öldü, tek tük var.
Görüşüyor musunuz onlarla?
Görüşür.
Ne konuşursunuz?
Ne konuşuyor işte, o kıskanır beni, senin saatıma cezayısın, ben kıskanırım anne işte, öyle öyle. Başka bir şey konuşmuyorum.
Kadın, kadın işte, kadın. 90'ına gelse hala aynı şey. Senin siyatiklerin daha az maşallah ama yürüyorsun kız. Yanaklar da kırmızı kalmış hala maşallah.
Evet, o küçükken öyleydi, şimdi olmadı öyle.
Ya 90 yaşında hala kıskanç kadınlar öyle mi?
Bir görümcem var, 98 yaşındadır. Bir tane var buraya, 95 yaşındadır. Ben de olan dayısının kızıyım.
Çekemiyorlar seni.
Yok, onlarla kavgam yoktu.
Hayır, görümcelerle aramız iyi. Akranlarınızla şey yapamıyorsunuz yani.
Yok, onlarla da şey, herkes bir dağ.
Sıhhatinizi mi, sağlığınızı mı çekemiyorsunuz?
Öyle değil mi?
Siz nasıl evlendiniz sayın reisle, belediye reisiyle, rahmetliyle?
Ben evlendikten sonra reis oldu. Benim zamanıma reis değildi.
Hep siz bir reis almadınız yani.
Yok.
Sevmedim sen adamı.
Sevmedim. Sevmedikten sonra desence nasıl durdun onunla?
Sordum. Sevmedin de nasıl durdun?
İşte öyle durdum işte.
Babanız zorla verdi, anladık. Başka birini mi istiyordunuz siz?
Kimse istemeydi.
Ama adamı da sevmediniz yani. O sizi sevdi mi?
<laughs>
Adam sever miydi sizi?
Severdi.
E tamam. Seni sevmen şart mı? Şair ne demiş biliyor musun anne? Yani sen elmayı seviyorsun diye. Elmanın seni sevmesi şart mı?
Değil.
Değil. Ömür geçmiş gitmiş adam. Rahmetli olmuş. Bırak artık kızgınlığı. Kendine yazık edersin. Demek ki insan bir şekilde sevdiğine varacak. Gerekirse soğan ekmek yiyecek ama mutlu mu olacak?
Öyle zamancı olur, soğan etten gelsin mutlu olursun. Öyle zamancı olur, baklava gelsin mutlu da olmaz.
Hoş bulduk. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Anneciğim kolay gelsin. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Nasılsın?
Sen kimsin, ben seni tanımadım.
Ben televizyoncu.
He.
Geziyorum öyle sağa solu.
Şoray Uzun Yolda. Televizyona çıkıyor bu.
Sen alışverişe mi geldin?
Evet.
Bu sepetle mi çıkıyorsunuz alışverişe? Bura İkizdere mi, Kalkandere mi?
Evet.
Bunlarla mı çıkıyorsunuz siz anne?
Evet, bunlarla çıkıyoruz.
Hala peştemali kullanıyor musunuz?
Evet.
Gençler kullanıyorlar mı?
Evet.
Gençler de kullanıyorlar.
Bizim orası öyle. Evet.
Uzak mı köyünüz buraya?
Uzak tepeye.
Alışverişe geldiniz buraya.
Evet.
Köyde ne yapıyorsunuz? Çay işi var mı?
Çay kesiyoruz.
Kestiniz, bitti.
Evet. Ekin ediyoruz. Misir, fasulye, kabak.
Yapıp satıyor musunuz yoksa o mısırlar, kabaklar?
Yok, bağımızla geçiniyoruz.
Adam evde mi?
Evde.
Alışverişe o geleydi.
O da geliyor. Ben böyle bir ihtiyaçlarım var. Onları almaya geldim.
Buyur ablam.
Benim ihtiyaçlarımı almaya geldim. O hepsini beceremez.
Adamlar alışveriş yapamıyorlar mı?
Yaparlar da.
Şeyi mi seçemezler, malzemeyi mi seçemezler?
İşte orası <laughs> boş ver. Eksikliği bilemez.
Bir de bu Karadeniz kadınının sırtından küfe eksik olmuyor be annem be.
Bizim burası böyle, ne yapalım? Araba yolumuz yok.
Adamlar taşısa
O da uzak araba yolundan.
E canım ama yani illa biri yürüyecekse adam yürüsün. Niye hanım yürüyor ki?
O da yürüyor. O şimdi burada değil.
Hoş geldin. Allah kolaylık versin.
Uzak yerler.
Siz buradan şimdi kaç saat kaç dakika yol?
Amin, sağ olasınız. Yarım saat sürmez.
Yürüyerek.
Evet.
Bu yağmurda.
Ne yapalım?
Araba yolu yok burada.
Allah kolaylık versin.
Amin, sağ olasınız.
Hani böyle arabayla markete gidiyoruz ya. Vallahi az bir şey kıymetini bilelim diye düşünüyorum. Karadeniz'de sıkça sayılabilecek bir manzara. Kolay gelsin anne.
Sağ ol.
Nereden gelip nereye gidiyorsun böyle?
Oraya kazaydı.
Nereye annem?
Şimdi evime gidiyor.
Sırtında ne var?
Odun.
Odunu sen mi alıyorsun annem dağdan?
Ha.
E zor değil mi? Yükün ağır değil mi? Yardım edeyim sana.
Ederim onu, ağır değil.
Annem ağır gelmiyor mu?
Ya.
Odunu ne yapacaksın?
Yakacağım da.
E bu odunu taşıyacak başka kimse yok mu?
Ya.
Ne zaman geldin sen odun kesmeye?
Sabah.
Sabahtan. Hadi kolay gelsin. Sırtındaki yükü de vermez. Vallahi nasıl böyle bilmiyorum herhalde. Yani Karadeniz kadını. Bitmez. İnsanımızın işi bitmez. Ne bağla uğraşmak biter, ne bahçeyle, ne yolla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.